5 Mart 1998 doğumluyum. Aslen Bursalıyım. Üç kardeşiz. Abim ve ablam var. Annem ev hanımı, babam da emekli.
Bir bölüm okudun mu?
Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünden mezunum.
Öğretmen olmayı düşünmüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
Niye öğretmenlik okudun?
Çocukluk hayalim belli polislik. Başta yol öğretmenlik diye çıktım ama üniversitede okuduğum süre zarfı boyunca almış olduğum dersler, daha sonra kat ettiğim yol boyunca öğretmen olmamam gerektiğinin farkına vardım. Ve bu süreç içerisinde değişimler, gelişimler oldu yaş aldığım süre zarfında kendimde aynı zamanda fiziksel olarak, daha sonra duygusal anlamda. Yani sorguladım kendimi sürekli. Dedim ki hani hangi mesleği yapabilirim? Tarih bölümüne karşı da zaten bir ilgim vardı. Tarihte de öğrenmiş olduğum bilgilerle birlikte polis olmam gerektiğini farkına vardım.
Polis olamazsan
Polis olamazsam evet bu sene olamayabilirim. Tekrar denerim şansımı. Belirli bir süreye kadar yine denerim. Olamadığım takdirde yapacak bir şey yok.
öğretmenliğe dönerim diyorsun.
Yani öğretmenlik de olabilir. Zaman gösterir ama şu an içerisinde bütün şansımı sonuna kadar polislikten yana kullanmak istiyorum.
Peki öğretmenliğe göre çok zor bir meslek. Yani bunları düşündün mü? Bunlara karar verebildin mi? Kendini fiziken, duygu olarak hazır hissediyorsun ama yani öğretmenlik ve polislik çok ayrı, çok uç.
Yani hı hı. Farklı. Kesinlikle. Zaten geçen sene iki dönem stajım vardı. Stajımda okullara gittim. Birebir öğrencilerle iletişim halindeydim. Yolun başlangıcında ben ve yolun sonundaki ben arasında çok büyük farklar oldu. Yani yolun başında bu mesleğe başlarken duygusal bir şekilde başladım. İşte öğrenci, öğretmen ilişkisi, toplumda herkesin bildiği gibi sevgi, saygı. Bölümümü bitirirken kendi içimde duygusal anlamda bazı duygular yavaş yavaş hani bitmeye başladı. Yani nasıl diyeyim, eskisi kadar duygusal değilim. Daha çok mesela otoriter anlamda bazı yönlerim daha ağır basmaya başladı. Ve öğretmenlik mesleğinden ziyade polisliği daha iyi yapabileceğimi düşündüm. Ve bu alana yöneldim.
Peki bize bir oradan bir soru kağıdı seçip soru numarasıyla soruyu sesli okur musun?
Tabii. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın merkezi nerededir? Kudüs diye biliyorum.
Mohaç Meydan Savaşı kimle kimin arasında olmuştur? Bilgin var mı?
Hayır, bilmiyorum. Ya normalde aslında biliyorum ama anımsayamadım. Hani net bir cevap veremeyeceğimden dolayı şu an net bir cevabım yok yani.
Hı hı. Kurtuluş Savaşı'nda açılan ilk cepheyi biliyor musun?
Kanal Cephesi,
Açılan son cephe.
Çanakkale.
Başka sorusu?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.